Günaydın kankas.
Hazırlar. <laughs>
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Çok iyiyim, teşekkürler.
Good, good. <laughs> Good road? Tike, tike. I want to jump to this view.
I'll help you.
<laughs> Thank you. <laughs> Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese tekrar selamlar. Ben Saliha. Bugün aşırı derecede mutlu uyandım. Neden? Kaldığımız yer böyle bir yer. Hani tatile gittiğin dağ evleri olur ya, tam olarak öyle bir yer dizaynı. Ben bu tarz yerlere çok bayılırım. Neden bu kadar mutluyum? Çünkü Hindistan'da gerçekten özellikle dağlık yerlerde güzel bir konaklama bulmak gerçekten zor. Temiz, sıcak suyu olan, çarşaflarının temiz olduğu, havlularının kokmadığı bir yer bulmak bazen gerçekten çok zor. Özellikle de dediğim gibi dağlarda. Ama burası, bir rastladık buraya, internetten, Google Maps'ten bulduk burayı. Şuraya bakar mısın? Bildiğin Avrupa'nın herhangi bir yerinde tatile gelmiş gibi hissediyorum şu anda kendimi. Mutluluğumun diğer sebebi de havanın güzelliği. Biz hatırlarsanız buraya gelirken hava yağmurluydu. Yollar çok fazla çamurluydu. Motordan da anlayabileceğiniz üzere bunları da yıkamadık. Böyle devam ediyoruz. Pierre Beyler hazırlar.
Günaydın kankas.
<laughs>
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Çok iyiyim, teşekkürler. Namaste. <laughs>
<laughs> Böyle şimdi bizim yolculuğumuz boyunca görüp görebileceğimiz son güneşli gün olacak burası bugün. Onun dışında hep yağmur. Ve ben şöyle bir yanlış yapmışım. Üstümdekine bakın. Kat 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 giyinmek zorunda kaldım. Benim rota planım da burası olmadığı için, daha sıcak yerler olduğu için ben muhtemelen içliğimi almamışım. Üst üste üst üste giyineceğim o şekilde. Çünkü şu anda irtifamız 2000 metre, özellikle güneş gittiği andan itibaren üşütmeye başlıyor. Bundan sonrasında ne yapacağım, nasıl geçecek hiç bilmiyorum. Ama en azından gerçekten böyle bir yerde kalmış olduğumuz için çok mutluyum. Ben de eşyalarımı bırakacağım, yukarı dışarıya çıkaracağım. Ondan sonra yola çıkıyoruz. Bugün bayağı bir çamurlu rota olacak. Çünkü önceki günlerde yağmur yağmış. Biz geldiğimiz günde yağmur yağmıştı. Bugün dediğim gibi tek güneşli gün olacak. Ve bundan sonra da hep yağmurlu olacak. Bizim aldığımız yol, wow. Bizim şu anda <laughs> yalnız böyle sulardan falan geçerken böyle insan tedirgin oluyor ya. Dolayısıyla hani konuşamıyorum. Odaklanayım, dur bir saniye, bir bitsin ondan sonra konuşayım diye. Arazide çok çok fazla iyi tecrübesi olmayanlar bu hissi bilirler. Road? Aa! Thank you. Thank you. Diğer teki yok. Diğer teki de düşmüş. Ben yola çıkalı daha 5 dakika olmadı ya. Umarım çok geride düşmemiştir. Şu anda bizim bulunduğumuz yerleşim yerinin adı Ziro. Nispeten diğer yerlere göre bir tık daha büyük bir yerleşim yeri. Ama bizim kaldığımız yer bir tık daha dışındaydı. Daha doğanın içinde. Şu anda <laughs> valla yola çıkalı 5 dakika oldu, ayakkabılarımı kaybettim. Ondan sonra Pierre'in alerjisi var, hapşırmaya başladı. Dedi ki eczaneye gelelim ilaç almaya. Çünkü sürekli bir şeylerini kaybettiği için kendileri ilacını da 3. sefer kaybetti. Eczaneye uğrayıp devam edeceğiz. Burası aslında tipik bir dağ yerleşim şehri gibi bir şey. Nasıl tarif edilir bilemedim. Buradaki insanların görünüşleri Hintlilerden tamamen farklı. Demezsin yani Hintli diye.
Buralar hep böyle bentlerle dolu. Çok keyifli fakat tamamen keyfine varamıyorsun. Çünkü her an önüne bir inek bir şeyler çıkabilir. Yine de keyifli. En azından asfalt var. Nereye kadar var gerçi onu da bilmiyorum. Bakacağız. Nazar mı değdirdim nedir? Bulutlanmaya başladı hava. Soğudukça da soğudu. Nemi de hissedebiliyorsun. Yağmur geliyor gibi şuralarda bir şeyler var. Manzara çok güzel ama. Oo, çok güzel. Ay çok mistik, çok mistik. Çok güzel değil mi? Wow. <laughs> Bu ne ya? Dur. Dur bakacağım, dur. Oo maşallah. Abi. Ya böyle sonsuz Allah. Aynen. Aynen öyle. Sonsuzluğa doğru gidiyordum. Öndeki arabada birileri kusuyor. Şuranın güzelliğine bak ya. Ya inanılmaz bir şey. <laughs> Şuraya bak. Ya böyle konuşacak kelime bulamıyorum. Durduk şimdi drone uçuralım diye. Aa, otur kahveni al eline izle ya. <laughs> Ya inanamıyorum. Yolun kenarında çocuklar vardı, görebiliyor musun? Şurada iki tane küçük çok tatlı çocuk vardı. El salladım onlara. Şöyle hani geçerken el çakacaktım. Onlar da böyle toplamışlar bu mandalinaları. Geçerken ben böyle elimi şey yaptım. Elime bundan <laughs> verdi. Bunu aldım yolda giderken. Hareket halindeyken aldım yani. Ya çok tatlılar ya. Çok değerli bu benim için şu anda. <laughs> Evet. <laughs> Sanırım o güzel asfaltın sonuna geldik. Ya yol çok güzel aslında. Sürekli bir sağa bir sola kıvrıla kıvrıla gidiyorsun fakat aynı yol böyle çamurlu haldeyken pek keyifli olacağını düşünmüyorum. Çünkü gerçekten uzun bir yolumuz var bugün. Allah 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 Allah. Ya. <laughs> O ne ya? Hiçbirinde kask yok yalnız. Bunlar buradaki köylüler sanırım. Good good. <laughs> Helal olsun yahu. İnşallah gerçekten yolun devamı böyle değildir. Ne olur böyle bütün yolu gidemeyiz. Allah. Is it bad? Haydi bismillah. Oh, sorry. <laughs> Oo, burada trafik oluşmuş. Sanırım asfalt gerçekten burada bitiyor ya. Ah. Allah. Arabaların haline bakılırsa bizim halimiz pek hoş olmayacak. Hello.
Hello.
<laughs> Hey. Hey. Hello. <laughs> Tam el sallarken düşeceğim ya, ona gülerim ya. Aynen, aynen karşım aynen. Uf. Ay. Allah. Yenisi geliyor. Şurası sanki daha iyi. Oho, abi bu ne?
<laughs> Thank you. <laughs> Kıyamam, çok tatlılar ya. Şey gibi. Hadi hadi size iyi şanslar. Biz alıştık da siz ne yapacaksınız dermiş gibi. Ay. Ah. Thank you. <laughs> Yoruldum da. Hey. Hello. Road is okay after that? Good road? Good road? Tike pike. Huh? Darjeeling. Alo, alo. Okay, thank you. Huh? <gasps>
Well done, baby.
Oh, baby.
Remember what I told you this morning? Don't bother washing our shoes.
Yeah. <laughs>
It's all good.
Okay.
I hope it's not going to be 100 kilometers like that.
Oh, I hope not, babe.
<laughs>
This is tiring.
Yeah, it's going to be all right. Don't worry. But the road was so good before, you know.
I hope so. Yeah.
We enjoyed before, now we suffer.
<laughs> Okay. Chalo chalo baby. Let's go. 167 kilometrelik yolumuz vardı bugün için. En azından böyle olsa hadi tamam ama öyle aşırı derecede çamurlu olunca gerçekten hiç çekilmiyor. Orada ne oluyor? Yangın değil. Yangın şey böyle çıkmaz. Oo, baca. Allah'ım. Ya şu yeşilliğin ortasında da Allah.
Road is closed.
Yeah, they are working.
Working is blocked. Let's check the road, how good or how bad.
Oh yeah, it looks quite bad, eh? It might take. You see, that's what the lady was telling me yesterday. Sometimes they work on the road and it's taking like hours.
Hours.
Yes. Please. Thank you. Guys, he's so sweet.
Sabahtan beridir. Bir giyiniyorum, bir çıkarıyorum, bir giyiniyorum, bir çıkarıyorum. Hava o kadar değişken ki, çünkü biz yukarıdaydık, 2000 metre yüksekliğindeydik. Hava ilk başta sıcaktı, gitgide soğudu. Üstümü giydim. Şu anda burası yanıyor. Gideceğimiz yer 30 santigrat derece falan gösteriyor. Şöyle bir yerde bir küçük ara verdik, o yolun kapalı olduğu yerden geri döndük. Hello. <laughs> Yol boyunca böyle zaman zaman durduğumuz yer çok fazla olacak. Çok fazla yol çalışması var çünkü. Oh. Oh. Amcam amcam. <laughs> Çekil amca. Oo. Çok iyi. Wow. Şu taraf daha güzel. Abi çok iyi. Çok iyi. Ups. <laughs> Pekala. Ah. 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 Allah bak burası birazcık ah, çünkü yavaş gittim. Ya hızımı ben offroad sürmeyi yolda öğrendim ben. Oo. Şuraya bak. Allah'ım çok güzel. Görebiliyor muyuz? Ayağa kalkayım. Wow, çok iyi. Yalnız biraz yeşil böyle, tamamen çamur muhtemelen. Çok güzel.
What a spot.
I think it's wow.
Ama
So nice.
çok güzel. It's amazing. I want to jump to this view.
I'll help you.
<laughs> Thank you. Oh, it's so nice.
It's nice, huh? So cool, right?
<laughs> We are doing great. Imagine we camp here somewhere and then we are waking up with that view.
You wake up to that view, yeah, that would be good.
Yeah. Oh, this is what I want.
Okay, so here you are. We have the tent.
<laughs> No food.
It's okay, I'm gonna eat you. Turkish.
<laughs> Turkish delight. <laughs>
Turkish delight.
Wow, it's so nice. Demin durduğumuzda şurada bir yerde durduk. Birkaç metre geldikten sonraki manzara şu. Tam olarak iki tarafı da görebildik. Şu tarafı. Mükemmel ötesi. Şehir kısmını bırakıp bu tarafa dağlara kaçtığım için o kadar mutluyum ki. Arunachal Pradesh çok güzel gidiyor. Pierre burada drone uçuruyor. Şu an çok tatlı, çok güzel bir köy gibi bir yerden geçiyoruz. Manzarası mükemmel fakat yolları bu şekilde. Hadi gayret. Ha, bütün yollar bu şekilde. <laughs> Şurada bir yerde boşluk olsa da hem ara versek istiyorum çünkü yoruldum ya. Oh baby, we have to stop here somewhere. Wow. Ya duralım, duralım, duralım. Yavrucuğum duralım diyorum ya. Wow. Şurayı görmek istiyorum. Şuraya bak. Ya çıldırmalık. İnanamıyorum ya.
Biz şuralardan bir yerlerden geldik muhtemelen. Neyse. Allah. Quick break böyle oldu. Devam o zaman. Özel hizmet. <laughs> Bekliyoruz böyle. Sürekli yol çalışması var. Her yol çalışmasının başında bir tane bunlardan var. Oo. Oo. <laughs> Ay tövbe bismillah. Korktum ha. Üstümüze bir şeyler yıkılır diye. Ha, şimdi de bunu bekleyeceğiz. Beklemeyeceğiz. Oo, manzaraya bak. Buranın böyle iklimine bakar mısın ya? Buraya hiç Hindistan der misin normal şartlar altında? Ben demem şahsen. Burası Tayland, Vietnam. Şu anda Tayland'ın bir adasında keşfe çıkmış olabiliriz. Vietnam'da motosiklet rotalarına gidiyor olabiliriz. Ama Hindistan'da değiliz yani ya. <laughs> Çok iyi. Şuraya bak. Gözüme de sinek girdi. Ah. Çünkü çok fazla çamur olacak üstüm. Şuradan geçebilirsem. İyi mi yaptım kötü mü yaptım hiç bilmiyorum ama şuradan en azından tutabilirim. Yes. Okay. Ah. Oh. Ah. Oh. <laughs> Motorun suyunu çıkardım. O 3 kere düştüm şu anda. Oy. <laughs> Ay. Yalnız hakikaten uf, yorucu, uzun ama zaman zaman tehlikeli ama keyifli bir yolculuk oluyor ya. Rotamı değiştirip buraya geldiğim için gerçekten çok mutluyum. <laughs> Abi böyle yol mu biter ya? Oy. Daha 70 kilometre var böyle. Allah.
Ah, burada düşmek çok olası. <laughs> Ah.